Herkese iyi günler dilerim. Tamirizm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı ısınma arızası hakkında bilgi vereceğim. Bu vereceğim bilgiler sizin kendi başınıza yapacağınız işlerdir. Aşırı ısınma arızası neden olur? Genel olarak bir tıkanıklık söz konusu olursa bu arıza karşımıza çıkar. İçerik petek filtresi temizliği ve kullanım suyu filtresi temizliği şeklinde iki kısımdan oluşacaktır. Petek filtresi temizliği peteğin alt kısmı soğutmuyor arızasını da ortadan kaldıracaktır. Bu işleme başlamadan önce kombimizin elektriğini kesiyoruz ve gaz vanasını kapatıyoruz. Şu an ekranda gördüğünüz gibi iki tane kombimizin su giriş borusu bulunmaktadır. Şu anda gördüğünüz elimle gösterdiğim boru kombimizin ana şebeke su giriş borusudur ve bunun vanasını şu anda kapatacağız. Benim yaptığım gibi siz de kapatın. Şu an elimde gösterdiğim boru ise kombimizin petek su giriş borusudur. Bu borunun anahtarını kapatmayacağız ve açık bir şekilde duracaktır. Şu anda bar saatimiz bir buçuk barı göstermektedir. Biraz sonra bu bar düşecektir. Kullanım suyu sıcak kısmını açıyoruz. Bunu açmamızın sebebi kombinin içindeki suyu boşaltmaktır. Kombimize su bastığımız bar anahtarını açarak kombinin içindeki suyu tamamen boşaltacağız. Kombimizin bar saatinde şu anda sıfır barı görüyoruz ve bu suyu, e, musluk yardımıyla boşalttık. Kombimizin, e, su giriş kısmındaki filtrelerin temizliğine başlayalım. Bu açtığım kısım kombimizin su giriş, e, kısmındaki filtre. Şu anda ise petek, e, giriş kısmındaki, e, filtreyi açıyorum. Bu filtreyi açacağız ve güzelce temizleyeceğiz. Şimdi bu filtre bayağı kirli bir şekilde karşımıza çıkacak. Benim kombimde arıza yoktu ama yine de sizin için açtım. Ve sizin için temizleyeceğim. Sizinki daha da kirli olabilir. Aşırı ısınmanın en büyük sebeplerinden birisi budur. E, cihaz suyu basıyor ama cihaz geri dönüş sağlayamadığı için burada tıkalı kalıyor. Bundan dolayı da aşırı ısınmaya giriyor. Bir kabın içine porçöz dökerek filtreyi koyuyoruz ve böyle benim vurduğum gibi vurarak filtrenin gözeneklerini açmaya çalışıyoruz. Belli bir süre sonra bu gözenekler açılacaktır ve filtreyi tekrardan yerine takacağız. Filtreyi temizleme işlemimiz bitti. Şu anda kontrol işlemine bakıyorum ve filtremin tertemiz olduğunu görüyorum. Dikkatli bakarsanız gözenekler açılmıştır ve bu gözeneklerden artık su geçecektir.
Kullanım suyunu kapatıyoruz. Kombimizin subar anahtarını kapatacağız. Subar anahtarını kapattıktan sonra kombimizin ana şebeke suyu giriş kısmını açacağız. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi açtık. Şu anda kombimizin bar saati bir buçuk bara gelecek şekilde ayarlayacağız. Şu anda görüyorsunuz. Evet, şimdi suyu açarak bir buçuk bara gelecek şekilde ayarlayacağız. E, suyu açtık. Evet, şu anda suyumuzu açtık ve bir buçuk bara gelecek şekilde ayarlayacağız. Şu anda bar saatimizin yükseldiğini görüyorsunuz ve bir buçuk bara geldiğinde keseceğiz. Evimizde banyoda bulunan ya da mutfakta bulunan bu musluk başlarının bakımını da yapacağız. Bu bakımları yaptıktan sonra su akış hızı artacaktır ve aşırı ısınma problemimiz ortadan kalkacaktır. Musluk başımızı açtığımız zaman içinin kirli olduğunu görürsünüz zaten. Bu aşırı ısınmaya en büyük sebeplerden biri budur. Bunları temizliyoruz. Banyoda falan varsa onları da temizliyoruz. İçerikleri beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Yeni içerikler yakında gelecektir. Kombi hakkında doğru bilinen beş yanlış hakkında bir içerik çalışması içerisindeyiz. Bunu da çok yakın bir zaman içinde paylaşacağız. Herkese iyi günler dilerim.